Kedi tarağı. Biz eldiven olandan kullanıyoruz. Limonişko. Hadi gel seni yine tarayalım. Limoş'u tarıyoruz. Çok ayıp ama. <laughs> Şu tipe bak. Hmm. Tertemiz oldun, tertemiz. <laughs> Hmm. Canavar. <laughs> Mis gibi oldun bak. Tamam. Şimdi sana mama vereceğim. Mama vereyim mi Limoş'uma? Ha? Mama vereyim mi? Bırak. Çıkarttı elimden. Tamam bırak. Eyvah. <laughs> Her gün taradığım için çok fazla tüy çıkmıyor. Siz de her gün tararsanız sanırım çok fazla tüy dökülmesi olmayacaktır. İyi günler.